Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. İlimizde faaliyet gösteren meslektaşlarımıza zaman zaman yaptıkları haberlerden dolayı tehditler ve fiziki saldırılar meydana gelmektedir. Bizler gazeteciler olarak uzun zamandır bu tehditlere kulaklarımızı tıkadık, işimizi doğru ve tarafsız yapmanın gayreti içerisindeyiz. Basın mensuplarının bu tehditlere pabuç bırakmamasını kabullenmeyen şer odakları bir meslektaşımızın dahi evini de kurşunladılar. Aradan bir yıldan fazla süre geçmesine ve günümüz teknolojik imkanlarına karşın bu olay halen çözüme kavuşturulmamış, kavuşturulmamış olması bu saldırılara da cesaret vermektedir. Dün Lütfi Elvan Kongre Merkezi önündeki Lütfi Elvan Kongre Merkezi'nde olağan belediye meclis toplantısını takip eden meslektaşlarımıza da belediye personellerince saldırı gerçekleştirildi. Bu menfur saldırıyı orada bulunan yetkili ve yöneticiler film izler gibi izlemişlerdir. Basın mensuplarına aralıklarla gerçekleştirilen planlı ve organize saldırıların bir an evvel aydınlatılması ve azmettirici, azmettiricilerinin tespit edilmesi en büyük arzumuzdur. Meslektaşlarımıza yapılan tehditlerin kayıtları da adli mercilere te- teslim edilecektir. Karaman Belediye Meclis toplantısına bu şahısların ne maksatla katıldıkları da toplantı sonuna bakıldığı zaman ortaya çıkıyor. Tehdit ve saldırı ile işimizi yapmamıza engel olmaya çalışanlar asla başarılı olamayacaklar. Karaman basını olarak hakikatleri yazmaya, gerçekleri kamuoyu ile paylaşmaya bundan sonra da devam edeceğiz. Basın mensuplarına yönelik kurşunlama ve diğer saldırı olaylarının çözüme kavuşması noktasında devlet büyüklerimizi göreve davet ediyoruz. Karaman Gazeteciler Cemiyeti olarak basın emekçilerine yapılan çirkin saldırıyı esefle kınıyoruz. Meslektaşlarımızın haklarını her platformda korumaya devam edeceğiz. Israrla takipçisi olacağımız bu saldırıların aydınlatılması, faillerin ve azmettiricilerin hak ettikleri cezayı alması için mücadele edeceğiz. Menfur olaylar sonrası cemiyetimizi arayarak üzüntülerini bildiren ve yanımızda olacaklarını ifade eden milletvekillerimize, siyasi parti il başkanlarımıza, sivil toplum kuruluş ve yöneticilerine, hukukçularımıza sizlerin önünde teşekkür ediyoruz.